Şu anda neredeyiz? Altınkum'dayız. Didim'in göbeğindeyiz. Neredeyiz? Barış Midye'deyiz. Buraya uğradığınız zaman kesinlikle Barış Midye'ye uğramanızı bekliyorum. Neden mi? Uğradığınız zaman bizi daha çok iyi anlayacaksınız. Midyeden, kokoreçten, çiğ köfteden kendinizi mahrum etmeyin. Gelin ve bu efsane lezzetlerimizi deneyin. Kesinlikle çok beğeneceksiniz. Dön İşler güzel abi, her şey yolunda. Her ne kadar pandemi olsa da işimizi işimizi severek yapmaya devam ediyoruz.
Aman iyi olsun.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Midyelerimiz yine her zamanki gibi efsane. Gördüğünüz gibi midyelerimiz Didim'in Didim'in en iyi midyeleri. Bu işi her zaman severek yapıyoruz. Didim'e Didim'e uğradınız. Barış Midye'ye gelmediniz, gönül, gönül koyarız tabii ki. Bu işi niye yapıyoruz? Sizlere faydalı bir esnaf olmak için. Midyelerimizin içinde ne var biliyor musunuz Ulaş Bey? Aşk, sevgi, mutluluk, huzur. En önemlisi de ne biliyor musun? Herkes ihtiyacı olanı alıyor. Benim de şu anda huzura ihtiyacım var.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Nasıl anlatayım bilemiyorum. Ekip demişken ince bir ayrıntı vermek istiyorum. Bizim yanımızda çalışanlar kesinlikle yabancı hiçbir zaman olmadı. Her zaman ihtiyaç sahibi akrabalarımız, eşimiz, dostumuz, bunlar yetersiz kaldığında çevremizdeki ihtiyaç sahibi arkadaşlarımıza ulaşıyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda yanımda bulunan dört kardeşimiz hepsi okuyor. Kimi üniversite okuyor, kimi lise okuyor. Biz ne yapıyoruz? Bunlara destek veriyoruz. Amacımızı en iyi şekilde yerine getirmeye çalışıyoruz. Öyle değil mi Hazal'cığım?
Aynen öyle.
Öyle değil mi Diyar'cığım? Öyle değil mi?
Evet Barış Bey.
Ne yapıyoruz? İşin başarısı tamamen ekipten geçiyor. Ekip tam oldu mu her şey tam oluyor. Teşekkür ederiz.
Kalitenin tamamen ekipten kaynaklı olduğunu söylemiştik. Biz bu işi kurarken ekip her zaman önemli, her zaman önemli. Gördüğünüz gibi şu iki tane değerli ustamız yıllarını kokoreç ustalığına adamışlar. Ne yaptık? Gittik onları bulduk. Gerçekten Didim'de ellerinin lezzetlerini herkese sunuyoruz. Niye yapıyoruz bunu? Abi Didim'e gelen insanlar ne yediğini bilsin. Lezzetten anlasınlar. Ne yaptık? Ramazan ustamızla İdris ustamızı getirdik. Gerçekten Didim'e uğradığınız zaman ustalarıma uğramanızı istiyorum ve ellerinden kokoreç yemenizi istiyorum. O zaman beni daha çok iyi anlayacaksınız. De, öyle değil mi ustalarım? Ne yapıyoruz? Herkesi bekliyoruz.
Herkesi bekliyoruz. Süt kuzu yemeğe bekliyoruz yani. Herkes buraya davet ediyoruz onları.
İşte bizim sıcak sıcak samimiyetimiz tamamen bundan kaynaklı. Aile ortamındayız. Hepimiz bir aileyiz. Ne yapıyoruz şimdi? Abi süper ikili olayımız çok tuttu bizim. Süper ikili olayımız niye süper ikili? Abi bizim konseptimizde midye, çiğköfte, kokoreç. Biz ilk yaptığımız zaman herkes ön yargıyla yaklaştı. Ama deneyenler denedikten sonra emin ol neye uğradıklarını şaşırdılar. Nasıl yapıyorduk? Çiğ köftemizi gördüğünüz gibi alıyorduk, diziyorduk. Olayımız şu. Evet, gördüğünüz gibi olay bu. Ne yapıyorduk hemen? Çiğ köftemizin üzerine midyelerimizi ilave ediyorduk. Olayımız olayımız buydu. Hemen yanına ne alıyorduk? Marulumuzu alıyorduk. Çok ince şekilde. Olay bu. Ne yapıyorduk en son? Olay bu. Ondan sonra gördüğün gibi şöyle ince bir sarımla efsane bir al alıyorduk. Grup gelen arkadaşlarımıza örnek veriyorum. Deneme amaçlı şöyle pozisyonumuzu gösteriyoruz. Dilim şeklinde.
Böyle bir şey olabilir mi? Herkes sushi yemiştir sushi. Görüyorsun kardeşim. Olayımız bu. Ne yapıyoruz bunu? Şöyle. Görüyorsunuz. Gerçekten efsane. Hmm. Denemeyen varsa kesin, kesinlikle gelip denemelisiniz. Hmm. Süper ikilimizi çıkardıktan sonra çok enteresan bir şekilde bir cevap geldi bize. Yok efendim, yok daha neler, bir de içine kokoreç koyun demezler mi bize? Gerçekten o an düşündüm. Gerçekten niye koymuyoruz dedim.
Değiş o değiş. Patlamış gitmiş. Evet.
Ve öyle bir karar verdim. Midye ile çiğ köftenin içine biz kokoreç koyduk ve bunun adını süper üçlü koyduk. Ve şu anda sizlere bunun aşamalarını gösteriyorum. Bu bizim ilk aşamamız. İkinci aşamamız da çiğ köfte. Üçüncü aşamamız da kokoreç olacak. Bekleyin ve görün. Evet, görüyorsunuz. Çiğ köftemizi koyduk. Olay bu. Çiğ köfte. İkinci olayımızı koyuyoruz. Midyelerimizi koyuyoruz.
O meşhur midyeler değil mi?
Evet, evet, evet. Ve ve o gelen yorumun üzerine ne yapıyoruz? Kokoreç koyuyoruz, kokoreç. Olayımız bu. Olayımız bu. Gördüğünüz gibi. Şimdi biz bunu genelde şöyle böyle.
Böyle. Ulaş kardeşim. Şöyle göstereyim sana. Midyemizi görüyorsun. Kokoreçimizi görüyorsun. Ve çiğ köftemizi görüyorsun. Bunun adı süper üçlü kardeşim. Süper üçlü. Bu var ya tamamen bir combo ya. Bu efsane. Görüyorsun, deniyorum. Hmm. Sen şimdi bu süper üçlüyü hiç denemedin mi? Hayatının en büyük eksikliğini yapmışsın de. Gel, hazır mısın? Oo. Cidden mi? Nasıl? Hele bir ye bakalım. Nasıl? Efsane değil mi? Üçünün, üçünün tadını ayrı ayrı alıyorsun değil mi içinde?
Barış Midye. Barış Midye bekleriz.
Hmm. Görüyorsun değil mi? Tamamen ailenin ne kadar önemli olduğunu yansıtıyoruz. Gördüğünüz gibi Azat, üvey kardeşim. Her ne kadar da üvey desem de gerçekten öz kardeşim. İşletmemizde ailenin temelinden bahsetmiştik ya. Temelimiz işte bu. Çocukluktan bu yana sürekli yanımızda yetiştiriyoruz. Aslan.
Kendim dilenciydim, ben sokaktan topladım. Sen, sen dilencilik yapıyorsun.
Aa, bu arada dilencilik de yap yapmışlığı vardır.
Dilenciydim küçükken.
İhtiyaç sahibi.
Evet, dur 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 dur. Ben yapıyorum. Evet. Hepsi okuyor. Üniversite iki terk, lise bir terk, ortaokul terk.
Allah.
Aşamada
İşletmeci, işletme mezunu.
Beni okuttu. İşte bu. Aslında banka yatıyordu.
Azat'ın gelmesi iyi oldu. Biraz ortamı dağıttın.
Gözleri şişmiş Barış abi.
Günaydın. Bugünlük çekimimizin sonuna geldik. Bizden bu tür videolar istiyorsanız bizi takip etmeye devam edin. Biz de sizler için yeni yeni videolar çekelim. Yeni yeni sunumlar yapalım. Siz de bizlerden memnun kalın. Biz de sizlerden mutlu olalım. Çok teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın.
Audio Jungle. Audio Jungle.